Uzun zamandır, yani bin dokuz yüz elli iki yılında NATO'ya girişimizden itibaren Türkiye maalesef Batı blokunun bir parçası oldu. NATO İslam'la savaşmaya başladı. Yani NATO artık Türkiye için bir mecburiyet değil ve NATO'dan da yavaş yavaş Türkiye çıkmayı planlıyor. Yakın zamanda bakın televizyonlarda bizim NATO'daki üyeliğimiz tartışılır duruma gelecek. Avrasya içinde olacak olan devletlerde yeni bir değişim planlıyor küreselci akıl. Ama biz Avrasya Birliği deyince hayalci oluyoruz. Yok böyle bir hayalcilik sevgili dostlar. Gelecek yüzyıldaki en büyük hamlesi Avrasya olacak. Hep birlikte göreceğiz. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, dünya çok başka bir yere evriliyor. Özellikle Biden'ın söylemleri tesadüf değildi. Hep söylediğimiz husus. Ne diyordu Amerikan Başkanı Biden? Yeni dünya düzeni kuruluyor. Buna biz öncülük etmeliyiz. O bahsettiği yeni dünya düzeninde iki tane önemli blok var. Biri küreselci blok, yani global monarşi dediğimiz blok. Biri de ulusalcı blok, yani Avrasyacı dediğimiz blok. Daha milli ve ulus devletlerin devam etmesinden yana olan, hatta şu küreselcilerin tek dünya imparatorluğuna karşı mücadele edenler. Bunlar çok önemli. Dolayısıyla sevgili dostlar, bu bağlamda dünya çok başka bir yere evriliyor. Sevgili dostlar, şimdi özellikle dikkat etmemiz gereken husus Türkiye'nin buradaki yeri ve önemi ne olacak? Burası çok önemli. Sevgili dostlar bakın, Türkiye öyle bir yol ayrımına geldi ki artık uzun zamandır, yani bin dokuz yüz elli iki yılında NATO'ya girişimizden itibaren Türkiye maalesef Batı blokunun bir parçası oldu. Maalesef diyorum çünkü ne Batı'nın ne de NATO'nun bize hiçbir şekilde bir faydasını biz görmedik. Özellikle bakın mesela NATO konusunda çok önemli sevgili dostlar. NATO, Macron dedi ya geçtiğimiz günlerde beyin ölümü gerçekleşti diye. Gerçekten NATO'nun artık esamesi okunmamaya başladı. Soğuk Savaş dönemi bittikten sonra zaten NATO kendini farklı bir alanda uzmanlaştırmaya çalıştı. Yani işte Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ndeki tehlikenin karşı tarafında, Varşova Paktı'nın karşısında olan bir uluslararası örgüt yerine tamamen NATO İslam'la savaşmaya başladı. Ki bunu Orta Doğu'da yaşanan pek çok hususta görüyoruz. Şimdi böyle bir NATO'nun içinde bir İslam ülkesi olan Türkiye'nin bu anlamda maalesef üzülerek söylüyorum NATO tarafından çok güvenilmediğini, hatta son zamanlarda NATO'nun bakın Ukrayna-Rusya mücadelesinde bile planlarını bile paylaşmadığı gayet açık ve net. Hep söyledik, ne Blinken, Amerika Dışişleri Bakanı, ne Biden hiçbir şekilde bu ilk başladığında Ukrayna-Rusya mücadelesinde Romanya ile diğer NATO ülkelerinden Romanya ile Polonya ile vesaire Letonya ile paylaştığı bilgilerin hiçbirini Türkiye ile paylaşmadı. Hatta Türkiye'yi o kadar çok artık ötekileştirdiler ki bu anlamda iki bin on sekizde hep söylediğimiz husus, iki bin on sekizde Norveç'te yapılan NATO tatbikatında bakın çok önemli düşman hedef şeklinde gösterilen biri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, biri de şu anki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İkisini de düşman hedef olarak gösterdiler o Norveç'te yapılan NATO tatbikatında. Zaten o zamanlardan belliydi. Bakın on beş Temmuz'a giden süreçte bile son yapılan NATO toplantısı etkiliydi.
Yani iki bin on altıda yapılan o NATO toplantısı da Türkiye'yi ikna edemeyen o küresel akıl bir nevi zeminini oluşturdu. O NATO toplantısından sonra işte Fırat'ın batısı mevzusu vesaire biliyorsunuz. Daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Dolayısıyla bu anlamda çok önem teşkil ediyor. Ama artık Türkiye bakın çok farklı bir yere evriliyor. Özellikle on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra Türk Derin Devleti. Bakın Türk Derin Devleti. Buna heyet deyin, iki bin iki yüz yıllık teşkilat deyin, Türk üst aklı deyin, ne derseniz deyin. Ama Türkiye'nin içindeki bu derin yapı Türkiye'nin kurumlarını ve özellikle politikasını Avrasya yönlü yapmaya başladı. Bu tesadüf mü? Değil. Sevgili dostlar, Türkiye o dönemden itibaren, yani iki bin on altıdan itibaren başka bir yere evrildi. Türkiye Avrasya'da tarihi bir mevzilenme içine girdi. Ve bu tarihi mevzilenmesini şu anda da devam ettiriyor. Özellikle bakın iki bin on altıdan sonra Rusya'yla, Türk Cumhuriyetleriyle, o Türkistan coğrafyasındaki Türk Cumhuriyetleriyle, efendim İran'la vesaire yapılan işbirliklerine bakın. Sahada ve pek çok stratejik alanda nasıl bir işbirliği sağlandığını görürsünüz. Yani NATO artık Türkiye için bir mecburiyet değil ve NATO'dan da yavaş yavaş Türkiye çıkmayı planlıyor. Yani Türk devletinin böyle bir planı da var. Bunu söyleyelim. Yakın zamanda bakın televizyonlarda bizim NATO'daki üyeliğimiz tartışılır duruma gelecek. Ve televizyonlar sürekli bunu, tabii bu psikolojik harekat çerçevesinde insanlarımıza da NATO'nun gerçek yüzünü göstermeye başlayacak. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde yapılan tüm darbelerin, bakın tüm darbelerin hemen hemen hepsinin arkasında NATO var. on beş Temmuz'da dahil. E şimdi biz bu NATO'da ne kadar etkin ve yetkin olabiliriz ki? E dolayısıyla bu çok önemli sevgili dostlar. Ve tam da bu zamanda bakın Türkiye'deki bu Avrasya Birliği'ndeki tarihi mevzilenme yavaş yavaş sahada verimini almaya da başladı. İşte Suriye'nin kuzeyinde bunu gördük. Türkiye'nin yaptığı sınır ötesi operasyonlar. Şu an yapılan işte Pençe Kilit operasyonu, ondan önce Pençe Kartal vesaire. Bu operasyonlara da baktığınızda yine aynı şekilde Türkiye bağımsız adımlar atmaya başladı. Biz nasıl Avrasya'da yer almaya başladığımız andan itibaren bakın milli savunma sanayi başta olmak üzere yine askeri sanayimizde vesaire Havelsan, Roketsan, Aselsan, Bayraktar, inanılmaz derecede Türkiye milli ve bağımsız adımlar atıyor. Silahlar yapıyor. Kendi yerli silahlarımızı yapıyoruz. Bakın şu anda Milli Muharip Savaş Uçağımızın prototipi yapılıyor. Bununla alakalı da çalışmalar var. Partner ülke Rusya. İngiltere diyor bazıları da, İngiltere falan değil. Partner ülke Rusya. Açın bakın. Yani orada yazıyor zaten. Aynı şekilde İnsansız savaş uçağımız, insansız savaş uçağımız yine Bayraktar tarafından yapılıyor. Selçuk Bayraktar'ın bu anlamda yoğun faaliyetleri var. Kızıl Elma ismi de. Yapımı da tamamlanmak üzere. Şimdi çok önemli adımlar bunlar. Biz NATO içindeyken, küresel hegemonyanın içindeyken bakın Türkiye ne zaman bağımsız bir adım atmaya çalıştı? Aselsan'da hemen mühendislerimizi öldürdüler. Isparta'da düşen, düşen uçağı hiçbir zaman unutmuyoruz. Bununla alakalı toryum videosunda bahsettik. Allah rahmet eylesin. Oradaki bilim adamlarımız, değil mi? O toryumla alakalı Engin Arık başta olmak üzere profesör doktor hocalarımız toryumla alakalı muazzam gelişmeler yapıyordu ki o gelişmelerin yapılmasına engel olan yine küresel akıl, o NATO, Gladio O uçağı düşürdü. Zaten Gladio'nun bu anlamda yaptığı Türkiye'de doksanlı yıllardan itibaren inanılmaz suikastler var. Eşref Bitlis'ten tutun da Özal suikastine kadar pek çok şey sayabiliriz Gladio operasyonu olarak. Dolayısıyla Türkiye artık bunlardan sıyrılmaya başladı. Kurumlar Sevr sendromundaki o içe kapanış şekliyle değil, daha çok taarruza yönelik olmaya başladı. Dikkat edin, taarruza yönelik kurumlar da, stratejik kurumlar taarruza yönelik bir biçimlendirme içine girdi. Bakın Milli İstihbarat Teşkilatı'nın o kanun teklifleri o dönemlerde iki bin on altıdan itibaren efendim MİT yurt dışında operasyon yapabilme yetkisi vesaire, bunların hepsi çok çok önemli şeylerdi. Dolayısıyla Türkiye Avrasya içinde ve Asya içinde, yeniden Asya içinde büyük bir evrilme içine girdi. Kurumlarımız buna göre dizayn oluyor. Özellikle Dışişleri Bakanlığı, bakın Mevlüt Çavuşoğlu çok önemli bir isim. Her zaman söylediğim husus. Yani Avrasya konusunda çok iyi adımlar atıyor. Yani Rusya ile ilişkiler konusunda Türk Cumhuriyetleri ile çok iyi ilişkiler yürütüyor. iki bin on sekizde Türk Dışişleri temsilcileriyle bir toplantı yapıldı. İşte Türk Dışişleri çalışanları vesaire hepsi toplandı. Orada büyük bir toplantı yapıldı. O toplantıda Mevlüt Çavuşoğlu aynen şu ifadeyi kullanmıştı. Bakın hiç unutmayın. Arşivlerde var. Açın bakın. Ne dedi Mevlüt Çavuşoğlu iki bin on sekizde? Türk Dışişleri'nin yeniden vizyonu e, yeniden Asya'dır dedi. Yani Türk Dışişleri'nin yeni vizyonu yeniden Asya'dır dedi. Bakın bu söylem çok önemliydi. iki bin on sekizde söyledi bunu. Ve Türkiye yavaş yavaş burada Avrasya içinde, Büyük Asya Birliği içinde yerini almaya başladı. Hele ki Çin'in yol kuşak projesinin orta koridor kapsamındaki en önemli ülkesi olan Türkiye bu anlamda büyük bir zenginliğe de kavuşabilir. iki bin yirmi beş yılında ilk demiryolu güzergahları başlayacak artık yavaş yavaş. O demiryolu ticaret ağları ve daha sonraki ilerleyen yıllarda da Çin'in yol kuşak projesinin karayolu da faaliyete geçecek deniz yoluyla beraber. Bütün bu hususlar çok önemli. O yüzden Düveli Muazzama, yani global monarşi, yani o küreselci şeytani üst akıl şu anda birçok devletin yönetimini değiştirmeye çalışıyor. İşte Pakistan'da bunu yaptılar. Pakistan aynı şekilde Orta Koridor yolunun Çin'in yol kuşak projesindeki en önemli ülkelerinden biriydi. Avrupa'da, Orta Avrupa'da Avrasya'nın en önemli ülkelerinden biri olan Macaristan. Macaristan'da da bunu denemeye çalıştılar ama Viktor Orban seçimleri kazandı. Orada deviremedi Soros. Şimdi başka yerlerde devirmeye çalışacak. Tam da bu zamanda sevgili dostlar, bakın şu yakın zamanda yönetimsel anlamda değişiklikler olacak. Mesela Fransa'da küreselciler kazandı. Yani Macron kazandı. Küreselcilerin efendim parlak çocuğu Macron kazandı. Dolayısıyla bu anlamda yeni dünya düzeninde de yeni yönetimler oluşmaya başlayacak. Şimdi düğmeye bastılar. Pek çok devlette, özellikle bu Avrasya içinde olacak olan devletlerde yeni bir değişim planlıyor küreselci akıl. Pakistan'da bunu kısmen başardılar. İmran Han bununla alakalı mücadele ediyor. Söylemleri de var ama başka ülkelerde de yapmaya çalışacaklar. Bakın başka ülkelerde de, Kazakistan'da çok denediler bunu. Tokayev'in istemediler. Tokayev aslında Avrasya'ya gönülden bağlı bir lider. Tıpkı Nursultan Nazarbayev gibi. Onu da istemiyorlardı. Şimdi o bertaraf edildi ama Türk Cumhuriyetlerinde bazı ülkelerde bu anlamda karışıklık çıkartabilir küresel akıl. Yine aynı şekilde Orta Doğu'daki pek çok ülkede de yönetimsel anlamda değişiklikler görebiliriz. Bunların hepsi yaşanması muhtemel olaylar. Yeni dünya düzeninde küreselcilerle Avrasyacılar arasındaki bu savaş daha da artacak gibi duruyor. Türkiye'de iki tarafında merkez noktasında olan bir ülke. Ama Türkiye artık yani o tarafsız politikası veya işte o denge politikasını bozma aşamasına geldi. Artık Türk devleti de bir karar verdi. Bir karar verecek ve ben bunu Avrasya olarak görüyorum. Uzun zamandır da böyle söyledim. Şimdi o anlattığım hususların hepsi bununla alakalı geçerli. iki bin on altıdan sonra bu vizyon değişti. Türk devleti artık Avrasya içinde tarihi bir mevzilenme içine girdi. Ve yakın zamanda bakın iddia ediyorum. Türkiye bu geçiş koridorları, o ticaret yolları içinde bir merkez olabilir. Bir yıldız olabilir. Türkiye bunu başarabilir. Avrasya'nın parlayan yıldızı olmak için Türkiye'nin imkan ve kabiliyetleri buna hazır. Altyapısı da hazırlanıyor. iki bin yirmi üçte Akkuyu Nükleer Santrali'nin ilk reaktörü çalışacak. Enerji hamleleri de yavaş yavaş uranyum, toryum bazında enerji hamlelerimiz de başlayacak. Ve özellikle o orta koridor, geçiş koridorunda Türkiye'nin bütün işte o doğalgaz enerji hattından tutun da pek çok hattın geçiş noktası olacak ve merkez, özellikle merkez ülke olması içten bile değil. Hatta o kurulacak Büyük Asya Birliği'nin, Avrasya Birliği'nin merkezi de İstanbul olacak. Çünkü tarihte İpek Yolu'nun kavşak noktası, merkez noktası İstanbul'du. Ve yine öyle olacak. Bakın göreceğiz. Bunların hiçbiri hayal değil. Yani biz efendim bunları söyleyince hayalperest mi oluyoruz? Avrupa Birliği'ni savunanlar hayalci değil. Yani Müslüman bir Türkiye'yi efendim Avrupa Birliği'ni alacaklar. Yıllardır kapısında bekletiyorlar. Ama çekirdek kadar ülke Güney Kıbrıs'ı alıyorlar. Ukrayna'yı hemen almayı taahhüt ediyorlar. Ama biz Avrasya Birliği deyince hayalci oluyoruz. Yok böyle bir hayalcilik sevgili dostlar. Tamamen realist politikalar çerçevesinde Türk devleti bunu yürütmektedir. Avrasya Birliği, bakın özellikle altını çizeceğim. Avrasya Birliği bir devlet projesidir. Ve Türk devletinin gelecek yüzyıldaki o heyetin, Aksaçlıların veya teşkilat ne derseniz deyin, o iki bin iki yüz yıllık kadim teşkilatın gelecek yüzyıldaki en büyük hamlesi Avrasya olacak. Hep birlikte göreceğiz. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.